Merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bugün sizlere dünya genelinde 500 çiftten toplanan verilere dayanarak cinsel ilişki ne kadar sürüyor, bununla ilgili gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Videonun içeriğini beğenirseniz lütfen beğendim tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Günümüz toplumunda cinsellik algısı gerçekten çok enteresan yerlere evriliyor. Özellikle porno endüstrisinin çok değişmesi, gelişmesiyle beraber cinselliği nasıl algıladığımız ve ne kadar sürmesi gerektiği konusunda çok odaklanıyor insanlar. Ancak bu baskılar zaman zaman hayatımıza olumsuz yönde etkileyebilir, olumsuz yönde şekillendirebilir. Özellikle cinsellikle ilgili duyduklarımız her zaman doğru değildir. Dost ortamlarında, arkadaş sohbetlerinde cinsellikle ilgili pek çok şey konuşuluyor. Hatta bunlardan da konuşulan topiklerden bir tanesi cinsel ilişki ne kadar sürüyor? İşte sizlere gerçek verilere dayanarak cinsel ilişkinin süresiyle ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Elimizdeki bilimsel veri Hollanda'dan geliyor. 5 ülkeden toplamışlar, 5 ülkeden farklı erkekler üzerinde bir çalışma yapılmış. Bu çalışmada cinsel ilişkinin ne anlama geldiğini tanımlamak önemli. Çünkü bu çalışma spesifik, bu çalışma özelinde özellikle cinsel ilişki penisin vajinaya penetre olmasından bahsediyoruz. Ön sevişmeyi içermez veya farklı cinsellik şekillerini içermiyor. Bu çalışmanın özelinde bahsediyorum. Tabii aynı zamanda herkes için cinselliğin de aynı şey ifade ettiği anlamına gelmez. Bu noktada iletişim çok önemli, biliyoruz bunu. Erkeklere penetrasyonun başlangıcından, yani penisin vajinaya girmesinden boşalana kadar, yani ejekülasyona kadar olan süre sorulmuş. Tahminen sizce kaç dakika sürüyor demişler. Erkekler 16 dakika olarak tahmin etmiş. Yani ilişki başlıyor, erkek boşalıyor. Bu sürenin 16 dakika olduğu tahmin edilmiş. Peki gerçek veriler ne söylüyor? 500 çiftten toplamışlar verileri. Bu verilere göre ortalama cinsel ilişki süresi tam 5.7 dakika olarak bulunmuş. Bu süre 0,1 dakikadan 55 dakikaya kadar değişiyor. Enteresan bir şekilde ülkelere göre de değişiyor. Çalışma Hollanda merkezli. Hollanda, İspanya, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık var. Ne yazık ki bizim ülkemiz erkekleri en az süreyle ortalama 4.4 dakika, Türkiye'den gelen veriler en az süreyle boşalma süresi en kısa olarak belirlenirken Birleşik Krallık'tan gelen veriler onlarda da ortalama 11 dakika en uzun süre olarak raporlanmış bu çalışmada. Tabii kadınlar için elimizde Benim bildiğim, en azından okuduğum böyle bir bilimsel çalışma yok ama pek çok anket var. Anketlerde de kadınlara sorduklarında penetrasyon süresinin ortalama 25 dakika olduğunu söylemiş kadınlar. Ancak bu çalışmalar, bu veriler gerçekten çok güvenilir veriler değil. Gene de bize bir fikir vermesi açısından önemli. Özetle cinsel ilişki kişiden kişiye değişiyor, şekli değişiyor, herkesin hissettiği farklı oluyor, herkesin beklentisi farklı oluyor. Herkes için farklıdır diyebiliriz. En önemli olan sizin ve partnerinizin tatmin olması, uyum içinde olması. Eğer cinsel sorunlarınız varsa, bu tip problemleriniz varsa veya bunları problem olarak görüyorsanız bunları mutlaka bir uzmanla görüşmenizde fayda var. Doktorunuz sizi en iyi şekilde yönlendirecektir. En doğrusu doğru kararı beraber vereceksiniz. Videoyu sonlandırırken kendinize değer verdiğinizi unutmayın ve kendinize iyi bakın.